Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğimiz Sağlık Bakanlığı ataması sonunda geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Tıp Bayramı'nda yaptığı açıklamada hekim dışı 37.000 personelin istihdamının sağlanacağını belirtti, söyledi. Tabi sadece sayının açıklanması sizi bazı noktalarda endişelendirdi diye belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Detayları ve ayrıntıları merak ediyorsunuz. Bu videoda inşallah tüm soru işaretlerini beraber gidermeye çalışacağız. Başlamadan önce atamalardan ve güncel gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve ayrıca emeğimizin karşılığı olarak videoyu beğenip bize destek olursanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden başlayalım. En çok gelen soru şu: atama kılavuzu ve branş bazlı dağılım ne zaman yayınlanacak, ne zaman açıklanacak yönünde çok soru geliyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız kılavuzun bayramdan sonra açıklanacağı yönünde duyumlar aldığını belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada bakanlık nezdinde bir açıklama gelmediğini belirtelim. Benim düşünceme gelecek olursak tabi tahmin olduğunu belirtelim arkadaşlar. Ben de kılavuzun büyük bir ihtimalle bayramdan sonra açıklanacağını düşünüyorum. Yani branş bazlı dağılım ve atama kılavuzu çok büyük bir ihtimalle bayramdan sonra açıklanacaktır arkadaşlar. Normal şartlarda baktığımız zaman bir ay içinde atama kararı geldikten sonraki ilk bir ay içinde burada branş bazlı dağılım atama kılavuzu geliyordu arkadaşlar. Ama burada şöyle bir sıkıntı var ki arada 15 günlük aradan sonra bayram tatili geliyor. Burada maalesef ki biz de tahmin yapmak konusunda elimiz kolumuz bağlı arkadaşlar. Ama tekrar tahminimi söyleyecek olursam benim tahminim çok çok büyük bir ihtimalle atama kılavuzu ve branş bazlı dağılım bayramdan sonraya kaldı gibi duruyor arkadaşlar. Tabii bu 15 günlük süre içinde bayrama kalmadan da süreci açıklayabilirler mi, süreci bitirebilirler mi derseniz bence halledilebilir arkadaşlar. Her şey ayarlanırsa, burada organize bir şekilde ilerlenirse ben 15 günlük süre zarfı içinde de her şeyin halledilebileceğini düşünüyorum. Ama ne olacağını ne biteceğini yine sizlerle beraber bekleyip göreceğiz. Sizler de tahminlerinizi yine yorumlar kısmından bizlere belirtebilirsiniz arkadaşlar. Diğer taraftan kılavuzda nelere dikkat edilmeli kısmına ufak bir şekilde bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada da bazı arkadaşlarımız sorular yöneltebiliyor. Şöyle ekranda şuradan mesela 2024-5 Sağlık Bakanlığı atamasına bakalım arkadaşlar. Burada Sağlık Bakanlığı atamasını ekranda görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar nitelik kodları gibi kodlar var. Ücret olacak mı olmayacak mı tarzında sorular geliyor. Ücret olacak diye belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama tabii yine bazen oluyor bazen olmuyor.
Burada yine bu kodları nasıl kullanmalıyız? Tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi bölgelere veya şehirlere öncelik vermemiz gerekiyor? Bunlar yine kılavuz açıklandıktan sonra, güncel kılavuz açıklandıktan sonra sizlerle beraber oturup daha derli toplu bir şekilde bakma fırsatımız olacak arkadaşlar. Çünkü bu 2024-5'in Sağlık Bakanlığı kısmının ataması. Yani bu yılki atamanın güncel kılavuzu geldikten sonra oturup daha net bir şekilde konuşmamız, daha doğru bir şekilde konuşmamız doğru olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer taraftan devam edecek olursak en çok merak edilen diğer bir soru da şu. Yapılacak olan 37 binlik atamaya işçi alımı da dahil edilecek mi tarzında çok soru geliyor arkadaşlar. Tabii burada önceye gittiğimiz zaman, bundan önceki sürece gittiğimiz zaman normal şartlarda önce personel alımı açıklanırdı. Mesela işte biz 37 bin personel alımı yapacağız denilirdi. Burada sadece personel alımı, tekniker alımı, ebe alımı, hemşire alımı gibi 4 yıllık, 2 yıllık arkadaşlarımızın, oradan mezun olan arkadaşlarımızın istihdamı sağlanırdı. Ardından işçi alımı için ayrı bir kadro açıklanırdı arkadaşlar. Ama bu alımda herhangi bir bilgi verilmediğini belirtmemiz gerekiyor. Sadece şu söylendi. Hekim dışı 37 bin arkadaşımızın istihdamı sağlanacak diye bir bilgi verildi. Burada işçi alımı için sonradan bir açıklama gelecek mi? Veya işçi alımıyla personel alımı, tekniker alımı, hemşire, ebe alımı, lisans ve ön lisans alımı beraber mi olacak tarzında bir söylemde bulunulmadığını belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani burada çok büyük bir belirsizlik hakim. Ama önceki süreçlere baktığımız zaman, önceki süreçlere döndüğümüz zaman önce personel alımı yapılırdı, açıklanırdı. Ardından da işçi alımı için ayrı bir kadro açıklanırdı arkadaşlar. Umut ediyorum ki bu sene üzerinde de öyle olur. Yani 37 binlik bir atama yapılacak. Burada işçi alımı da dahil olursa büyük bir ihtimalle 10 bine yakını işçi alımına gider. 10-15 bin de hemşire ebe alımı dersek yaklaşık 10 bin civarında, 12 bin civarında da işte 2 yıllık tekniker arkadaşlarımıza yer kalmış olacak. Yani gönül ister ki işçi alımı farklı olsun. Diğer taraftan personel alımları farklı olsun ki daha çok arkadaşımızın istihdamı sağlansın diye de kendi düşüncemizi belirtmiş olalım. İnşallah da süreç bu şekilde ilerler. Herhangi bir gelişme olursa bu konuda biz yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yine ayrıca alım sayısı bölünecek mi tarzında sorularınızı alıyoruz arkadaşlar. Yani yapılan atama 2025 yılı için yapılacak atama arkadaşlar. Yani herhangi bir bölünme olmayacağını sizlere belirtelim. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da 2025 yılı için 37 bin personelin istihdamının sağlanacağını belirtti arkadaşlar. Yani herhangi bir bölünme olmayacak. 2026 yılı içinde zamanı geldiği zaman sayı ve kadrolar branş branş dağılımlar da zaten açıklanacaktır. Biz de bunları açıklandığı zaman sizlerle beraber oturup konuşuruz arkadaşlar. Diğer taraftan çok büyük bir ihtimalle 2024 KPSS puanıyla sağlık kısmında iki atama göreceğiz gibi duruyor.
Burada ilki 2025 yılı için, yani şu anki konuştuğumuz 37 binlik atama olacak. Bir sonraki atamada çok büyük bir ihtimalle 2026 yılı içinde olacak atama arkadaşlar. Yani benim şahsi düşüncem 3. bir atamayı göremeyiz gibi geliyor bana. Tabii kendi şahsi düşüncem, tahminim olduğunu belirteyim arkadaşlar. Evet, videoda değineceklerimiz bu kadardı. Umut ediyorum ki hepinizin atandığı bir bayram geçirebiliriz. Ardından bayramdan sonra da sizler gidip işinize başlarsınız, mesleğinize kavuşursunuz diye de temennimizi belirtmiş olalım arkadaşlar. Ayrıca yine belki değinmediğimiz noktalar olmuştur. Sizler de yorumlarda sorularınız varsa belirtebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.